Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın ikisi. iki Mayıs Pazar günündeyiz. İyi pazarlar dileyerek sözüme başlıyorum. Bu videomda arkadaşlar sadece altın ve doları şöyle bir analiz etmeye çalışacağız. Dolar çok uzun bir zamandır ons altın bir çıkışa geçmeyi planlıyor ama bunu bir türlü başaramıyor. Dolar sekiz elliye tekrar yaklaştığı bir zaman <clears throat> gelen bir tepkiyle, yurt dışından para bulunmasıyla ve bir takım yerleşiklerin dövizlerini elden çıkarmasıyla bir miktar geriledi ama yine de sekiz yirminin üzerinde. Arkadaşlar burada size Ichimoku bulutunu göstermek istiyorum. Günlükte Ichimoku bulutuna göre arkadaşlar ons altının durumu alttan e, bir çıkış sinyali almış. Bu ayın e, dördü, e, on ikisinde, dördüncü ayın on ikisinde bir çıkış sinyali almış buradan. Ichimoku bulutunun altından bu e, bir e, alış sinyali, yukarı doğru çıkış sinyali ve bunu bir müddet yukarı doğru kırdı. Şimdi burada görüyorsunuz bu e, direnç direncini bin yedi yüz yetmiş altıyı bir türlü bir geçemedi. Bir ara bin yedi yüz seksen beşlere kadar çıktı ama üstüne kendini atamadı ve bunun üzerine gitmeye çalışıyor. Burayı kırdıktan sonra bu bin yedi yüz yetmiş dört seviyesini eğer kırabilirse yukarılardaki hedeflerine doğru yol açabilir. Yani şu an aslına bakarsanız bir direnç noktasıyla karşı karşıya olduğumuzu görebilirsiniz. bin yedi yüz yetmiş dört dolarlarda görebilirsiniz. Orayı bir aşması lazım. En alttaki günlükteki bunun destek seviyesi ise buralara indiği zaman bin yedi yüz kırk altı gibi bir seviye olacak. bin yedi yüz kırk altıda da çok önemli bir desteği olduğunu görebiliyoruz. Onun altına inerse daha altta biliyorsunuz daha önceki grafiklerde gösterdiğimiz bin altı yüz seksenli bir destek seviyesi bulunmaktaydı. Yani Ichimoku bulutuna göre aslına bakarsanız bu e, açtı açacak Bu seviyesini ve alıma doğru dönecek. dört saatlikte bir hafif düşüş e, senaryosu var ve yine aynı yere dönüp tıkanıyor. Bakın burada dört saatlikte yine aşağıdaki bunun destek seviyesi bin yedi yüz altmış beş olarak gözüküyor. dört saatlikte kuvvetli bir onun desteği olacaktır ve yukarıda da yine işte bin yedi yüz seksen iki oldu, bir türlü aşamadı. dört saatlikte orayı aşmaya çaba gösteriyor kıymetli arkadaşlar. Dolar e, şey hmm, yanlış grafiği açmayalım bir saniye. Ons altında onu demek istiyorum. Şimdi ons altının arkadaşlar e, buradan bakalım biraz. Ons altında tabii ki işte bu dört saatlikte maalesef ki bu yirmi günlük ortalama birazcık elli günlük ortalama aşağı doğru kesti. Ve dört saatte bu bize biraz düşüş olarak kendini gösterdi. Altta bin altı yüz seksen ciddi bir destek seviyesi olacağını söylemiştik. Ichimoku bulutuna göre de bin yedi yüz altmışları falan görmüştük. O da bu bin yedi yüz altmış altıları, o da bu işte e, siyah yüz günlük ortalamasının aşağısına inip inmeyeceğine göre e, kendini gösterecek ve belli edecek. Buradan destek alıp daha üst seviyeye çıkabilir. bin yedi yüz seksen iki, bin yedi yüz seksen seksen iki üstüne çıkabilirse tekrar bir çıkış seyri başlatabilir diye düşünüyorum ons altın için. Bu Amerikan devlet tahlil, tahvillerinin bir elli üçten bir altmış üçe çıkarılması aslına bakarsanız işte bu ons altını vurmuşa benziyor. Fed'in almış olduğu bu kararlar aslında altını vurmuş oluyor. Ama büyük yatırımcılar eli kulağında bana göre, yani tekrar dolara saldıracaklardır. Çünkü merkez bankalarında okuduğum bir habere göre artık altın bulunmuyor. Yani altın kapış kapış gitmiş, herkes altın topluyor. Ee, onu söylemek istiyorum. Aslında dünyada dolar endeksinin e, biraz değer kaybı bu e, emtialara yarayacaktır diye düşünüyorum. E, dolar endeksi de bazen düşüyor. E, onu da takip et, e, ediyor olacağız. Böyle bir mücadele sergileniyor arkadaşlar bunda. Diğer grafiğe dönmeden bir de şu e, yine altının elli iki yüz günlük ortalamasına yine bakıyorum. Bir haftalık. Bir haftalıkta arkadaşlar aslına bakarsanız e, şeyler fena değil. Yani göstergeler stokastik R S I M A C D alıma geçmek üzere haftalıkta. Bu da bana bir ümit veriyor. Bakın buradan yukarı doğru çıkmak üzere. Zaten stokastik R S I yukarı doğru göstermekte. Süper trend sat vermiş ama işte haftalıkta da bin yedi yüz e, şey haftalıkta bin dört yüz seksenler falan gözüküyor ama çok çok aşağı bir rakamlar. Daha önceki destek seviyelerini zaten sizlere göstermiştim. Golden Cross çok önce oluştu burada. Günlükte bakalım buna bir şöyle.
Günlükte arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, elli günlük ortalaması iki yüz günlük ortalamasının altında. Bu bir müddet sonra arkadaşlar yukarı dönecektir. Yukarı döndüğü zaman işte esas o büyük çıkışı başlatacaktır diye ben düşünüyorum. Şu an bin yedi yüz işte altmış dokuz, bin yedi yüz yetmiş önemli bir seviye olduğunu daha önceki şeylerden, e, söylemiştim. Dolar ise şimdi diğer grafiğe daha sonra gidip bakacağız. Oradan da ayrı yorumlamalar yapacağız ama ons altında, e, yakın bir zaman yakın bir zaman diyoruz ama bir çıkacak bir çıkacak diye tahmin ediyorum. E, ben ons altını buna göre de gram altında yükselişe geçeceğini aslında beklemekteyim kıymetli arkadaşlarım. Dolar grafiğinde tabii ki böyle bir durum söz konusu. sekiz yirminin altına inmeyen bir dolar görebilmekteyiz. Alt seviyeye inmedi. Bana göre bu yirmi günlük ortalaması diğerlerinin üstünde olması gayet iyi ve bu kırmızının diğerlerini kesmesi benim için bir görüntü. sekiz yirminin altına inmedikten sonra sekiz elliyi habire besleyecektir. R S I yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Mehdi birazcık kararsız. Bu hafta işte en önemli bu dört Mayıs Nisan, Nisan ayı enflasyon rakamlarını ve altı Mayıs'ta da e, Merkez Bankası'nın toplantısını bekliyor olacağız. Ben bir faiz artırımı beklemediğimi zaten söylemiştim. Faiz düşürülmesi sürpriz olmayacaktır bana göre. Ve sekiz elliye yürüyüş başlayacaktır. Yaz ayları artık sekiz ellili ve dokuzlu seviyeleri arasında göreceğimizi tahmin ediyorum. Dolarla ilgili arkadaşlar bugünlükteki görünüşü bu şekilde. Haftaya yani pazartesi sekiz yirminin altına kırılıp kırılmayacağını veya sekiz otuz sekiz kırk seviyelerine çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. altı Mayıs'ta dananın kuyruğu tabi kopabilir. Bana göre hareketli ortalamalar gayet makul. Bu yirminin başının aşağı dikmeye başlamadan özellikle dört saatlerde bana kimse düşüş olduğunu sö- söylemesin. Şöyle bakıyoruz. İşte dört saatlikte maalesef azıcık böyle bir yirmi günlük ortalamanın elli günlük ortalamayı kesmeye çalıştığını görebiliyoruz. Daha da çok aşağı gelmemesi lazım. Bunun günlüğe yansımaması lazım. Bu dört saatlik görünüşü sekiz yirminin altına gelmedikten sonra ki o da yine arkadaşlar yüz günlük ortalamasıdır sekiz yirmi. sekiz yirminin ucu yüz günlük ortalamasına denk geliyor. Bu da Fibo geri çekilmeye göre bir alt kademeyi işaret ediyor. Eğer dört saatlikte geri çekilirse sekiz altı kuvvetli bir desteği olacaktır. Ben resmen şahsen pek tahmin etmiyorum oralara gelebilmesine. Bu da arkadaşlar ons altının yine değişik bir grafikten görünümü.
Burada şu an bunu haftalık olarak görüyoruz. Haftalıklarda aslında fena bir durum söz konusu değil. Bu bin yedi yüz altmış altılarda bin yedi yüz yetmiş seviyesinin altına bir parça hafiften sarkar gibi oldu. Grafiklerde, e, indikatörlerde herhangi bir bozulma yok. Bunu aylıktan da bakabiliriz şöyle ne oluyor ne bitiyor diye. Aylıkta bir parça aşağı doğru inmiş. <clears throat> Ancak bu dönüşü stokastik R S I her an tekrar gerçekleştirebilir. Bir hafta iki hafta içerisinde yukarı doğru bir çıkışın başlayacağını ben tahmin edebilirim diye söylüyorum. Burada da dört saatlik görünüş görüyoruz. dört saatlik görünüşte de durum hemen hemen aynı gözükmekte. Ons altında yükselişi arkadaşlar bekliyoruz. Biraz ortalamalarının beş, sekiz, on üç, dört saatlikte altına inmiş. Bu da daha küçük, minimal bir hareketli ortalama şekli. dört saatlikte biraz aşağısına inmiş. Bunu ortalamaların yukarısına bin yedi yüz yetmiş dörtlerden sonra tekrar bir çıkış sergileyebilir. Burada olduğu gibi diye düşünmekteyim. Günlükte, günlükte işte biraz <clears throat> ortalamaların üstüne doğru çıkıp bu bin yedi yüz yetmiş işte seviyesini tutuyor. Özellikle buralarda artık barınıp yukarı doğru bin sekiz yüz yirmili seviyelere gelebilmesi lazım. Ben açıkçası onu bekliyorum. Daha da fazla düşüş açıkçası ben arkadaşlar kendim beklemiyorum. Yükseliş bekliyorum. Ee, altının artık, e, değerinin fark edilebileceğini düşünüyorum. Günlükte evet, e, ons altında bir düşüşler, hafiften aşağı doğru sarkmalar var göstergelerde. E, günlükte bir düşüş hafif olabilir ancak çabuk toparlanacağını düşünüyorum. Eğer günlükte düşerse bin altı yüz seksen önemli bir aşağıda günlük olarak desteği bulunmakta diye düşünmekteyim kıymetli arkadaşlarım. Burada da farklı hareketli ortalamalarla görüyoruz ons altını. Bu hareketli ortalamalar yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş günlük ortalamaları kapsamakta ve günlükte hepsinin üstünde davranmaya devam ediyor. Günlükte bu hareketli ortalamanın içine geçmedikçe ben düşüşten bahsetmem günlükte mümkün olmaz. Dolayısıyla bakın şöyle altına ya geçip aşağılara doğru inecek. Ya bunlar tesadüf değil bakın. Hareketli ortalama üstüne başladığı zaman ise üstünde sörf eden bir davranış var. Bu hareketli ortalama, sarı hareketli ortalamanın da diğerlerini kestiğini görüyorum. Bu da bana çıkışı kendi içinde gösteriyor. dört saatlikte şöyle bir baktığım zaman dört saatlikte biraz tabii ki aşağı doğru bir süzülme söz konusu olabilir.
Ancak diğer dört saatlere bakacağız. Hafta içindeki başlayan dört saatlere bakacağız. Bu yumak olarak işte bu bin yedi yüz yetmiş yetmişlerin üstüne çıkıp bin yedi yüz en azından bir yetmiş dörtler olursa üst tarafta tekrar gezinmeye başlayacaktır dört saatliklerde. Dolar için ise arkadaşlar tekrar şöyle baktığımızda dört saatliklerde bu hareketli ortalamaların, bir de arkadaşlar bu hareketli ortalama birbirinden açılmaya başladığı zaman şu şekilde aynı bir tel kadayıf açar gibi bu yükselişin daha çok dikleştiğini ve hızlandığını görmeniz mümkün olabilir. Hareketli ortalamalar iç içe yumak halinde geçip daha böyle bir içe girift hale gelmeye başladığı zaman e, yatay bir pozisyonlarda olduğumuzu, sarının tonlarının kırmızıları daha yukarı doğru kesmeye başladığı zaman çıkışın hızlandığını ve bu pergel ne kadar açılırsa şu hareketli birbirinden o kadar yükseldiğini görebiliyoruz. Bu yelpazenin bir başlangıcı olarak görmek, yani şuradaki şuradaki bir hareketi ee, tekrar şuradaki bir hareketi şurada başlangıcı neden olmasın diye ben açıkçası düşünüyorum. Bana göre doların çıkışı, yükselişi bana göre kaçınılmazdır. Günlükte de arkadaşlar bunu göstermeye çalıştık. Bir de diğer indikatörlerden, şöyle toplu indikatörlerden bir bakmaya çalışalım. Şimdi burada dört saatlikteki arkadaşlar görüyorsunuz. Yani e, bir çıkış alameti değişik indikatörlerden, hareketli ortalamalardan bakarak söylüyorum. Stokastik R S I'ın, R S I'ın, C C I'ın yukarı doğru geldiğini ve bu çıkışı devam ettireceğini bana gösteren değişik indikatörler ve yardımcı araçlar ve görünüşler olduğunu söyleyebilirim. Günlükte şöyle bakıyoruz. Günlükte şöyle bir şey gösterebilirim. Stokastik R S I'ın, ki benim için önemli bir göstergedir. İner iner çıkar, bakın burada iner çıkar, tekrar iner çıkar. Artık iniş vaziyetini tamamladığını, mavinin kırmızıyı kesmesiyle beraber yukarı doğru günlükte çıkışa geçeceğini söyleyebilirim. R S I ve C C I buna zaten önderlik ediyor. Yani e, hafta içinde bana göre bu çıkış devam edecektir. Tabii Merkez Bankası çok te- ters bir karar almadıktan sonra. Bu da haftalık görünümü. Haftalık görünümde de yine stokastik R S I'nin yukarılarda olduğunu, R S I'nin yukarılarda olup bir uyumsuzluk yapmadığını, C C I ile de bir uyumsuzluk olmadığını görebilmekteyiz. sekiz buçuk dokuza kadar bu böyle gidecektir. dokuzda geldiği zaman bir miktar kar satışlar olup sekiz altmış sekiz yetmişlere tekrar gelecektir. Ondan sonra dolar dokuz buçuğa doğru yürüyecektir. Bana göre beş veya altı ay en fazla içerisinde diyebilirim arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmayın diyorsunuz. Sadece doları ve euroyu yorumlamaya çalıştım. Gram altında doların ve ons altının yükselişiyle beraber beş yüzlü rakamlara önce, sonra altı yüz ve yedi yüzlü rakamlara geleceğini, iki bin yirmi iki sezonu içerisinde bin lirayı zorlayan bir gram altın olabileceğini söyleyebilirim. Tamamen kendi kişisel yorum, görüş ve öngörülerimden ibarettir. Fikri olmayanın zikri olmaz, hedefleri olmayanın gerçeği olmaz, öngörüsü olmayanın zaten bir tahmini de olmaz. Bunlar sadece birer tahmindir. Kendi kişisel kanaat ve yorumlarımdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi pazarlar dilerim. Hoşça kalın.